Sabırdan sonra söylenen söz ağır olur, söyletmeyin. Ne tuhaf, içimi acıtan da sendin, acımı dindirecek olan da. İnsan gitmesi gereken yerde kaldıkça daha çok kaybeder. Gülüşünü seversin, sesini seversin, sohbetini seversin. Sevmek için illaki yüzünü görmek şart değil. Yüreğinde duruşunu, duruşunu seversin. Kimseye kendini hatırlatmak için yorulma. Seni seven insan her durumda arar, sorar. Güldüm ağlattılar, sevdim aldattılar, sarıldım bıraktılar. Ama yine de sağ olsunlar, bana hayatı anlattılar. Tavrıyla sözleri birbirini tutmayan insanlar yağ ve su gibidir. Aynı kapta olsalar da kendi içlerinde bir bütün olamazlar. Fuzuli'ye sormuşlar, sevmek mi daha güzeldir, sevilmek mi? Sevmek demiş. Çünkü sevildiğinden hiçbir zaman emin olamazsın. Yazacak çok söz var da ne gerek var şimdi yazmaya? Herkes bildiğini okuyor nasıl olsa. Kimseden hiçbir beklentim yok. Dünya bile iki yüzlü. Biri yeryüzü, diğeri gökyüzü. Herkeste bir maske merakı, kimsenin kendi olmaya cesareti kalmamış. Gün gelir insanların yaptıklarına sabretmeyi değil, görmezden gelmeyi öğrenirsin. Seni sevmeyen, seni beğenmeyen, seni çekemeyen insanlar olduğunda daha çok sev kendini. Çünkü sen olmak istiyorlar. Çünkü hiçbir zaman sen olamayacaklar. Hayat ölüme sormuş, insanlar beni çok severken neden senden nefret ediyorlar? Ölüm yanıtlamış. Sen tatlı ve güzel bir yalansın, ben ise acı bir gerçek. Çocuk olsam yeniden, bir tek düştüğüm için acısa içim ve kalbim çok koştuğum zaman çarpsa sadece. Baharda kışı, kışında baharı özler insan. Ne uzaksa onu özler. Kavuşmak şart mı? Boş ver. Bazı şeyler yokken güzel.
Bir kitapta okumuştum. Her şey yoluna girmeden önce en kötüsü olmak zorundadır. Keşke doğmadan önce senaryoyu bir okusaydık iyiydi. Hayat altyazılı değil, alın yazılı bir filmdir. Çirkin hayat yoktur, o hayatı çirkinleştiren insanlar vardır. Kimi hırsından, kimi kompleksinden, kimi cahilliğinden yapar bunu. Ve bugün bir kez daha anladım, adamlığı kadınlardan öğrenecek erkek çok. Üzgün bir ruh mikroptan daha hızlı öldürür insanı. Evet, belki de haklısın. Sıfırın gücü yoktur ama unutma ki sıfırın kaybedecek bir şeyi de yoktur. Ne garip değil mi? İnsanlar ölümden korkuyor, oysa insanı yaşam öldürüyor. Tıpkı koyunlar gibi. Koyun kurttan korkuyor, oysa koyunu çoban yiyor. Unutma ki yalnız olmak yanlış yerde ve yanlış bir kalpte olmaktan daha iyidir. Negatif bir zihinle pozitif bir hayat yaşayamaz. Eğer değil, çünkü değil, rağmen sevin. İnsanlık yazın, boşluk bırakmayın ve hiçbir yere göndermeyin, bırakın sizde kalsın. Kendinde aramaya cesaret edemediği hataları insan başkalarında çok kolay buluyor. Taşıyamazsın, sen sen ol. Asla bir kadının gözyaşlarına sebep olma. Bil ki ağlatılmış bir kadının ahı dünyadaki tüm yüreklerden ağırdır. Taşıyamaz. Bir erkek yanında çocuklaşan kadını fazladan sevmeli. Çünkü bu, yalnızken hep güçlü göründüm, izninle huzur bulduğum yerde biraz şımarmak istiyorum deme şeklidir. Kalp esir düşmüşse bir yaprağa yeşiline değildir sevdası. Damarlarına işlemiştir o canı, anı.
Toprak gibi olmalısın, ezildikçe sertleşmelisin, seni ezenler sana muhtaç kalmalı, hayatı sende bulmalı. Öfke, kızgınlık gelip geçiyor da kırgınlık hiçbir yere sığmıyor. Kuyumu kazmaya çalıştığınız kürek benimse eğer, sapına dikkat edin. Arada bir aynaya bakmalı insan, güzel miyim diye değil, insan mıyım diye. İnsanlar asla söyledikleri kadar meşgul değillerdir. İnsanların öncelikleri vardır ve bazen sıra sana gelmez. İnsan kalbinde ne taşıyorsa dünyayı öyle görür. İnsan insana iyi gelmeli, gelmeyecekse hiç gelmemeli. Umutsuzluk penceresinden bakmayı bıraktığım gün, senin için her gün yanıp tutuşan bu kalbi göreceksin demektir. İnsanlar değişir ve onlar genellikle asla olmam dedikleri insanlar olmaya başlarlar. Değersiz insan yoktur. Değerini düşüren insan vardır. Her gözyaşı yenilgi değildir. İnsan bazen daha fazla dayanabilmek için ağlar. Etrafını en çok eleştiren, yargılayan, küçük gören kişiler aslında kendi içlerindeki utançlarla yüzleşmekten en çok korkan kişilerdir. Kazanmak her şey değildir ama kazanmayı istemek her şeydir. Kimsenin hayatında hiç kimsenin yeri garanti değildir. Gün gelir rüzgar tersine eser, sevilmenin değerini bilmeyeni yalnızlık terbiye eder.
Kısa ve net, istedikleri gibi biri olmayınca istenilmeyen biri oluyorsunuz. Aşk bir orduya meydan okurken bir kişiye esir düşmektir. Ah benim merhametli yüreğim, her ne yaşadıysam senin yüzünden. Kızgınlık çok gürültülüdür, oysa kırgınlık ne kadar da sessiz. Kadını geçimsiz yapan sevgisizlik, sevgisini yok eden ise ilgisizliktir. Saçları bile kırılır, gerisini siz düşünün. Güneşe bak oğlum, gökyüzüne, gölgeler düşmesin hiç o gül yüzüne. Yüreğin beyaz, yolun aydınlık olsun. Mirasın mal mülk değil, sadece insanlık olsun. Ağlarım aklıma geldikçe gülüştüklerimiz. İnsanları tanımak istiyorsanız son sahnelerini iyi izleyin. İnsanlar son anlarında gerçek yüzlerini göstermeye bayılırlar. Net olacaksın. Gidende kalan da net olmalı arkadaş. Gidensen bir daha kalana dönmeyeceksin. Kalansan bir daha gideni sevmeyeceksin. İmtihanı ağır olanın sevgisi de ağır olur. Değmeyin onlara. Demem şu ki sevgili dostlar, ben Ömer Hançeri. Güzel niyetlerin güzel dileklerle bir olduğu bir düzende hepimiz yaşamak isteriz değil mi? Hepimizin aslında tek istediği bu. Güven dolu, sevgi, saygı, sadakat dolu bir dünyada yaşamak değil mi? İnsanların birbirlerine kötülük etmediği, sevgilerin kolayca paylaşılabildiği bir dünyada yaşamak. Onun için sizler benim için çok önemli ve çok değerlisiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim candan yürekten dostlarımsınız. Lütfen kanalımıza abone olmayı, abone olduysanız eğer bildirim almak adına, yani paylaştığımız videolardan haberdar olmak adına lütfen zili açmayı ve çalışmalarımızı dostlarınızla paylaşmayı unutmazsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Saygılarımla.